Evrim. Şimdi can dedik, yeni dedik, canlanma dedik, evren dedik. Dedik, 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 dedik. Ve inşaatı örnek gösterdik. Üretim, doğum, ortaya çıkma, yer alma kavramlarını ortaya getirdik. Burada bence can çok önemli. Can parçalardan oluşuyor. Yani bak, şimdi cansız bir varlık, parçalardan oluşmuş bir varlık ama bize benziyor yani. Şimdi bizim pencerelerimiz var mı? Gözlerimizi pencerelerimiz olarak görebilir miyiz? Görebiliriz bence. Yani gözeneklerimiz var bizim de. Yani kendi dışımızdaki varoluşla temas kurma, daha doğrusu iletişim halinde olabilmemizi sağlıyor. Gözeneklerimiz olmasa ağzımız bize yetmez yani nefes almakta. Terlememiz de gerekiyor. Şimdi şöyle bir durum var. Can parçalardan oluşuyor dedim. Mesela bir ev hangi parçalardan oluşur? Kapılar var, ahşap kapılar, pencereler var, camdan oluşuyor. Çerçeveleri onların istersen ahşap yapabiliyorsun, istersen plastik yapabiliyorsun, alüminyum yapabiliyorsun. Değişik malzemeler, değişik elementlerle, değişik parçalarla bir yapıya ulaşıyorsun. Can, canını e, sağlama aldığın bir başka can yaratıyorsun. Canlılık ortamı. Bir sistem yani. Bir bina bir sistemdir. Aynı insan gibi çalışır yani. Beslenir ve boşaltır. Ee, ne olur? Enerji girişleri var. Elektrik kabloları. O elektrikleri kullanarak ne yapıyoruz? Mesela ocağı yakıyoruz. Bak, elektriği kullanarak ocağı yakıyoruz. Ocağı yakarken başka ne yapıyoruz? Doğalgaz kullanıyoruz. İkinci bir enerji hattı. Bizim sadece kan damarlarımız var. Ama evde mesela daha fazla hat var enerjinin yayılabilmesi için. Demek istediğim, inşaatla insan vücudu arasında da çok büyük benzerlikler var. Bu benzerliklerin sebebi de yine evren. Yani evrenin davranışları kendisine ait bir düzen kurmuş ve biz bu düzenin hem parçasıyız hem yürütücüsüyüz. Bizim yaptıklarımız dolayısıyla evrende oluşan etkiler evrenin istemeyeceği etkiler değil. Çünkü zaten evren kendisinin ürettiği biçimde davranmamıza neden oluyor. Yani evren nasıl davranıyorsa biz de öyle davranıyoruz. O yüzden yeni anlamlara ulaştığımız zaman aslında belki de örttüğümüz şeyleri şey yapacağız. Nedir onun ismi? Örtüleri ortadan kaldıracağız. Yani eskiyen püsküyen deriz ya böyle. Mesela şimdi karantina yüzünden bazı dükkanlar kapalı, yani yemek dükkanları falan kapalı. Mesela bir hafta kapansın leş gibi oluyor.
O kadar çok temizlik yapılmamasına rağmen açık olduğunda orası öyle pislenmiyor. İlginç değil mi yani bu? Çürüme aslında bir davranış biçimi. Evrenin yok etme biçimi. Yani burada bir hareket yoksa bereket de yoktur. Bu benim işime yaramaz diyor. Evren oraya çeşitli parçalarını gönderiyor. Ruhunu oraya, yani yok oluşa dair ruhsal bilgiyi oraya gönderiyor. Tozlar mozlar kaplıyor orayı.